İsmail Ağa, Mahmud Efendi Hazretleri orada büyük hizmet yaptı. Medreseler, kız erkek medreseleri doldu orası. Eğer o medreselerde talebeler kalmaz, oralar viraneye dönerse, kilise orada yukarıya doğru bir büyüme harekatı başlatacaklar. Yoksa oranın ne kıymeti var ki? O sokakların eğer manası yoksa, medresesi yoksa, ezanı yoksa, e, talebe yoksa medreseler viraneye döner. Aranızda ihtilaflar olacak. İhtilaflardan dolayı birbirlerinize aleyhine geçmeyin. Sakın ha sen oraya, sen buraya gidemezsin. Buraya gelen oranın adamı olamaz demeyin bunları. Siz aynı safta namaz kılıyorsunuz. Aynı kıbleye dönüyorsunuz. Aynı Allah'a Azze ve Celle'ye secde ediyorsunuz. Yapmayın. La yedhulul cennete kati'un buyurdu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani akraba arasında sıla-i rahimi bölen de, ümmeti bölen de cennete giremez buyurdu Aleyhisselam. Peki bu bölünmeler ne zaman oluyor? İhtilaflar çıkınca. Demek ki ihtilaf çıkınca ne yapmamız lazım? Eğer birleştiremiyorsak, sulha malik olamıyorsak o zaman kenara çekil. Elini dilini o fitneye, Müslümanların bölünmesine, parçalanmasına bulaştırma kardeşim.